Beypiliç Boluspor ligin 26. haftasında kendi sahasında oynayacağı Akhisarspor maçının hazırlıklarını sürdürüyor. Kırmızı Beyazlarda sakatlığı bulunan Gyasi dışında eksik oyuncu bulunmazken Boluspor Teknik Direktörü Reha Erginer yapılan antrenman öncesinde BSTV açıklamalarda bulundu. Takımın son haftalarda ritmini bulduğunu ifade eden Boluspor Teknik Direktörü Reha Erginer bunu devam ettirmek istediklerini söyledi.
Baktığınızda her maç zor. Her maç birbirinden önemli. Oynanılan maçlar, diğer takımların aldığı skorlar her maçı bir öncekinden daha zor hale getiriyor. Bu zaten zor bir ligde oynuyoruz ve her takım her takımı yenebiliyor. Gerçekten ikinci yarılar hele çok daha zor geçiyor. Biz de iyi bir çıkış yakaladık. İyi bir gidişatımız var. İyi bir hava yakaladık. Bunu sürdürmek istiyoruz. Belli bir oyun ritmini bulduk. Onu devam ettirmek istiyoruz.
Erginer, ligin boyunun her geçen hafta kısaldığının ve maçların zorluk derecelerinin arttığını aktardı.
Ben lige maç maç bakıyorum. Fikstürün kalan bölümü beni çok ilgilendirmiyor şu anlık. Bütün konsantrasyonumuz bu maç için. Bu maçtan sonra önümüzdeki maça bakacağız. Zaten o haftalar sizi birleşince büyük resme baktırıyor. Dediğim gibi bizim için 6 puanlık maçlar serisi devam ediyor. Bu 3-4 haftadır böyle. Önümüzdeki haftada çok bir zor maç var ama iyi hazırlanıp kayıpsız geçmek istiyoruz bu maçı.
Reha Erginer hafta sonu oynayacakları Akhisarspor maçına iyi hazırlandıklarının altını çizdi.
Bu oyun ritmini son haftalarda skorla da birleştirdik. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Baktığınızda Bursa maçından sonra bizim için olmazsa olmaz bir maç gibi gözüküyor. Final maçı gibi. Yani hem rakip açısından hem bizim açımızdan oldukça önemli. İki takım için de zor bir karşılaşma geçecek. Biz de iyi hazırlanıyoruz bu karşılaşmaya. Son haftalardaki çıkışımızı devam ettireceğiz inşallah. İnşallah iyi bir oyun da oynarız. Bunu da skorla birleştiririz.
Geçtiğimiz hafta oynanan Bursaspor maçında sakatlanıp oyundan çıkan Gyasi ile ilgili de bilgi veren Boluspor Teknik Direktörü Reha Erginer sözlerini şöyle noktaladı.
Tedavisi devam ediyor Gyasi'nin. Bakacağız. Tabii bizim için sporcu sağlığı da önemli. Yani kısa sürede oynatıp oyuncuyu uzun süre kaybetmek de tabii istemiyoruz. Tabii onun sağlık durumu ile ilgili kulüp doktorunun tedaviye verdiği oyuncunun süreç ve kulüp doktorunun raporu da önemli. Hepsini birleştirip bakacağız yani.